Merhaba, Uzman 2 testini birlikte çözelim. Evet, birinci sorumuz olduğuna göre toplamı kaçtır? Şimdi AB verilmiş. Gideyim yerine yazayım. Bak şimdi. 2 üzeri kök 2'nin kök ikinci kuvveti artı 3 üzeri kök 3'ün kök üçüncü kuvveti. Gördünüz mü? Peki kuvvetle kuvvet ne yapılır? Çarpılır. Yani 2 üzeri 2 artı 3 üzeri 3. Tamam. 2 üzeri 2 4, 3 üzeri 3 de 27. Topladın 31, cevap Edirne olacak uzmanlar. İkinci soru. Bu ne? Abo, şimdi sanki gördüm, bir şeyler gördüm. Bak şimdi izle. Şurası 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1. Tamam. Artı 3 üzeri x eşittir 5. Bak 3 tane 3 üzeri x. Bir tane daha 4 tane 3 üzeri x eşittir 5. Dolayısıyla buradan 3 üzeri x ne gelmiş olur? 5 bölü 4. Tamam. Bak şurada bir ifade var, gördünüz mü? 3 üzeri eksi x. Ha, aslında ben bunun her tarafın eksi birinci kuvvetini almışım. Gördünüz mü? O zaman 3 üzeri eksi x dediğim şey ne olur? 4 bölü 5 olmuş olur. Tamam, hadi gideyim yerine yazayım. 4 bölü 5 artı 8 üzeri y bölü 5 eşittir 68 bölü 5. 4 bölü 5 öbür tarafa atarsam 8 üzeri y bölü 5 eşittir 64 bölü 5. Dolayısıyla buradan 8 üzeri y eşittir 64 olur. 8'in ikinci kuvveti 64'tür. Dolayısıyla y eşittir 2 gelmiş olur. İkinci sorunun cevabı Edirne oldu. 3. İfadesinin en sade hali. Şimdi bak. Şurada dikkatimi çeken bir şey oldu. 2 üzeri a eksi b var. Tamam mı? 2 üzeri b eksi a var. Gördünüz mü? Bakın şurada soru içerisinde bir burada var, bir de burada var. Şimdi ben buna x desem. Yani çok uzun uzun yazmayayım diye. Burası ne olur? 2 üzeri b eksi a. 1 bölü x olur. Bak eksi x diyenleri duydum. Öyle bir şey yok. Niye biliyor musun? Bak şimdi. 2 üzeri a eksi b'nin hani eşittir x'e eksi birinci kuvvetini alırsanız şöyle. Ne olur? 2 üzeri eksi a artı b eşittir 1 bölü x olur zaten. Hani demek istediğim şey 2 üzeri b eksi a zaten aynısı. Ha. Şimdi kısa yoldan o zaman 1 bölü, şimdi buna x dediysek x artı 1 tamam artı 1 bölü, bu ne demek? 1 bölü x artı 1. Şimdi düzenleyelim bunu. 1 bölü x artı 1 artı, bakın şunu şöyle çarpıp x'te 1'i çarpıp 1'i de eklesem X artı 1 bölü x. Şimdi ters çevirip çarpalım. 1 bölü x artı 1 artı x bölü x artı 1. Gördünüz mü? Buradan ne oldu? X artı 1 bölü x artı 1. Dolayısıyla cevap 1 gelmiş oldu. Gördünüz. Tertemiz ya. Tertemiz. Ha, diğer türlü yapamaz mıydık? Buna x demesek mi? Yapardık. O zaman böyle basit olmaz da sürekli 2 üzeri a, 2 üzeri b, a eksi b falan filan ne gerek var? Artık uzmansınız. Biraz da seri pratik düşünelim. 4. Sondan kaç basamağı 9 olur? Hayda. Şimdi bu ne? Şimdi size bir soru. Sondan kaç basamağı 0? 2. Tamam. 1 çıkar. Sondan kaç basamağı 9? 2. 1000. Sondan kaç basamağı 0? 3 değil mi? 1 çıkar. Sondan kaç basamağı 9? Yine 3. O zaman biz aslında şurada sondan kaç basamağı 0'dır diye baksak aslında soruyu çözmüş oluruz. Şimdi o zaman sondan kaç basamağı 0 için de 2'nin ve 5'in kuvveti şeklinde yazmaya çalışacaktık değil mi? 8, 2 üzeri 3'ün 11. kuvveti. 125, 5 üzeri 3'ün 12. kuvveti. 10 dursun, onu parçalamaya gerek yok. Zaten amacımız 10 da bulmak. 2 üzeri 33 çarpı 5 üzeri 36 çarpı 10 üzeri 7. Tamam. Şimdi bak 2 üzeri 33, 5 üzeri 33, 5 üzeri 3, 10 üzeri 7. İşte bak şurası ne oldu biliyor musun? 10 üzeri 33 oldu. 5 üzeri 3, 10 üzeri 7. E kanki şimdi bak zaten 5 üzeri 3 125. Şunu bir yazayım. Geri kalan ne oldu? 10 üzeri 40 oldu. Bunun sonundan kaç basamağı 0? 40 basamağı 0. 1 çıkarırsak da 40 basamağı 9 olmuş olur. Anlaştık mı? Tamam, cevap Ceyhan diyeceğiz. 5. 2020 AYT sınav sorusu. Eşitliği sağlanmış x artı y nedir? Yani bunları bir ne yapayım? Düzenleyeyim. Yani evet, düzenleyeyim. Tamam, nasıl? Şimdi bak. Bu 3 üzeri 2x. Değil mi? 9 dediğim 3 üzeri 2'nin x'inci kuvveti. Tamam. Eksi bu da 3 üzeri 2x bölü 3 üzeri 2. Gördünüz mü? Tamam. Şimdi bunu düzenlersen yani aslında 9 değil mi? Bakın 3 üzeri 2x eksi 3 üzeri 2x bölü 9. 9 kere bu ve bir tanesini ne yapacaksın? Çıkaracaksın. Aslında payda eşitliyoruz. Bak bunun önünde gizli bir 1 var ya. 9 kere 1 9. Bir tanesi çıktı 8. Yani 8 çarpı 3 üzeri 2x bölü 9 olmuş oldu sol taraf.
Anlaştık mı? Rasyonel sayıları kullandık. Şimdi sağ tarafta ne var? Aslında 8'den neyse yazayım şöyle de daha sonra işlem yaparız. Bölü 9. Tamam. Eşittir. 2 üzeri y çarpı 3 üzeri 6. Tamam. Hadi içler dışlar yapalım. 8 dediğin şey 2 üzeri 3. 3 üzeri 2x. Bu da tamam. 9 dediğin 3 üzeri 2 çarpı 2 üzeri y çarpı 3 üzeri 6. Bu da tamam mı? Bakın 9'da şunu ne yaptık? Çarptık. Tamam. Bunu bunun altına göndersem. Hatta bir tur daha yazayım da daha iyi olur. Ondan sonra yaparız. Nasıl kanki? Şöyle bak. 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2x eşittir. 2 üzeri y çarpı 3 üzeri 8. Gördün mü? 3 üzeri 2 ile 3 üzeri 6'yı çarptım. Şimdi bak. Bunu bunun altına göndersem. Bunu da bunun altına göndersem. Şöyle olmaz mı? Şöyle devam edeyim. 3 üzeri 2x bölü 3 üzeri 8 eşittir. 2 üzeri y bölü 2 üzeri 3. Gördünüz mü? Bunların tabanları aynı, üstlere çıkaracağız. Yani 3 üzeri 2x eksi 8 eşittir. 2 üzeri y eksi 3. 3 ve 2 yani tabanlar aralarında asal. Ayrıca x ve y de tam sayı. Demek ki kuvvetler ne olmak zorunda? 0. O zaman 2x eksi 8 eşittir 0. Buradan x eşittir 4 gelir. Y eksi 3 eşittir 0. Buradan da y eşittir 3 gelir. X ile y'nin toplamı 7 gelir. Gördünüz 2020 AYT sınav sorusu. Ve TYT değil bak. İlk bölüm değil. İkinci bölümde de sormuşlar. Gördünüz mü? Ya. Altıncı soru. 6x bir gerçel sayı ve olduğuna göre diyor 25 üzeri x ifadesini soruyor. İlginç. Tamam. 2 üzeri 4x artı 1 eşittir. Şimdi bak. Bunu parçalayayım mı 20'yi? 4 çarpı 5 yazayım mı? Yani 2 üzeri şöyle 5 üzeri 1 bak. Böyle parçaladım. Asal çarpandan ayırır gibi düşünün. Şimdi bu kuvvet her ikisiyle de çarpılmaz mı? Kuvvet, yani her iki ifadenin 2 üzeri 2'nin ve 5 üzeri 1'in kuvvetlerine gelmez mi? Gelir. 2 üzeri 4x artı 1 eşittir. 2 üzeri 4x çarpı 5 üzeri 2x. Gördünüz mü? Yani şununla şunu çarpacağız. Bununla da bunu çarpacağız. Ve ayrı ayrı yazdık. Tamam. Şimdi şu 2 üzeri 4x çarpı 2 üzeri 1 değil mi? Tamam. Bu da 2 üzeri 4x çarpı 5 üzeri 2x. Tamam. Bunlara da güle güle. O zaman 2 eşittir 5 üzeri 2x. Bana sorduğu şey 25 üzeri x. Peki 25 üzeri x dediğin şey 5 üzeri 2'nin x'inci kuvveti mi? Bu da 5 üzeri 2x demek değil mi? Bu da zaten 2 demek değil mi? Tertemiz. Bak, net. Gördünüz mü uzmanlar? Artık konuşturuyoruz uzmanlığımızı. 7. 2014 YGS.
Yani iyi. Tamam. Okey. Tamam. Şimdi bu x'i her tarafa dağıtalım. Yani 1 üzeri x 1 bölü 6 üzeri x. Tamam. Eşittir. 4 üzeri x artı 1 bölü 3 üzeri x artı 1. Tamam. Hadi içler dışlar yapalım. 6 üzeri x çarpı 4 üzeri x artı 1 eşittir 3 üzeri x artı 1. Tamam. Hadi bunları olabildiğince ayıralım. Şimdi 6 üzeri x ben şöyle yazamam mı? 3 üzeri x, 2 üzeri x diye. Tamam. 2 de pardon 4 de 2'nin ikinci kuvveti mi? İkinci kuvvette x artı 1'i çarpsam bak 2 üzeri 2'nin x artı 1. kuvveti yani 2x artı 2. Tamam. Eşittir. Bunu da 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1 diye yazamam mı? Yazarım. Şimdi bak 3 üzeri x'ler güle güle. Peki buradaki ifadelerde tabanlar aynı olduğu için üstleri toplayacağım. 2 üzeri 3x artı 2 eşittir 3. Ama benden şimdi 8 üzeri x'i falan soruyor. O zaman şöyle yapalım. Şuradan devam edelim. Bunu da şöyle 2 üzeri 3x çarpı 2 üzeri 2 diye ayırsam. Bu da 3. Yani 2 üzeri 3x çarpı 4 eşittir 3. 2 üzeri 3x eşittir 3 bölü 4. 2 üzeri 3x'i sanki bir yerden tanıyorum ben ya. 8 üzeri x'in ta kendisi. Bakın 2 üzeri 3'ün x'inci kuvveti. Bu da nedir? 2 üzeri 3x'tir. Zaten sorduğu şey bu değil mi? O zaman cevap 3 bölü 4 uzmanlar. Gördünüz mü? 8 çarpımları kaçtır? Wow. Bak şimdi. Bak taktiğe bak. Şimdi ben bunları şöyle çarpsam. 2 üzeri x çarpı 3 üzeri y çarpı 5 üzeri z. Bu ne demek? 9 yani 3 üzeri 2. 25 yani 5 üzeri 2. 1 bölü 4 2 üzeri eksi 2. Tamam, böyle yazdım. Bu eşitliği sağlamak için x yerine 2'nin kuvveti olan eksi 2'yi versem. Y yerine 3'ün kuvveti olan 2'yi versem. Z yerine de 5'in kuvveti olan 2'yi versem. Ne istiyor bunların çarpımını? Cevap eksi 8. Gördük. Anlaştık. Tamam mı? Bunları nasıl yapacağız? Böyle yapacağız. 9. Biraz karışık duruyor ya. Hadi. Bak bunu şöyle yazayım. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1. Tamam, birini yazmadım. Artı 2 çarpı 5 üzeri y eşittir 37. İyi. Bunu da şöyle yazıyorum bakın. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri eksi 1. Yani 1 bölü 3. Artı 5 üzeri y çarpı 5 eşittir 28. Uf, bu ne? Şöyle bir şeyler düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Şurayı Şurayı komple şöyle 3 ile bir çarpsam. 3 ile bir çarpayım. Bak şimdi niye? Üsttekinde bir problem yok. 3 çarpı 3 üzeri x artı 2 çarpı 5 üzeri y eşittir 37. Şimdi 3 ile çarpınca bakın şu 1 bölü 3 ile 3'ü çarpınca gidecek. Sadece ne kalacak? 3 üzeri x artı 15 çarpı 5 üzeri y eşittir 84 mi gelecek? Tamam. Ben burada iki bilinmeyenli iki denklem gördüm. Kral. Bak iki bilinmeyenli iki denklemi gördüm. Ne yapalım? Şunu şöyle nerede o rengimiz? Neyse şununla gösterelim. X'leri yok edeyim diye şuraya komple 3 ile çarptım. Bakın. Şimdi 3 ile çarptığım zaman ne oldu sonuç? Yukarısı dursun. 3 üzeri 3x artı 2 çarpı 5 üzeri y eşittir 37. 3 ile çarpıyorum. 3 çarpı 3 üzeri x artı 45 çarpı 5 üzeri y eşittir. 84 ile 3 çarpsan 252 mi yapar? Değil mi? 12 elde var 1, evet. Şimdi bunları ben taraf tarafa çıkarsam. Bakın şu ifadeler birbirini götürdü. Peki 2'den 45 çıktı. Eksi 43 tane 5 üzeri y eşittir. 37'yi çıkardığın zaman eksi 225 mi gelir? Aynen 215 gelir değil mi? Aynen 37, evet 215 gelmiş olur. Peki dur onu şöyle güzel yazalım da. 215. 5 üzeri y kaç olur o zaman? Kaç kere var? 5 kere var. Gördünüz mü? O zaman 5 üzeri y eşittir 5 değil mi? O zaman y eşittir 1. Hayırlı olsun. Y'yi bulduk. Gördünüz mü? Y'yi bulduk. O zaman bir de ne yapalım? X'i bulalım. X'i nasıl bulacağız? Aa, getir bunu şurada birinde yerine yaz. Aa, şurada yerine yazayım mesela. 3 çarpı 3 üzeri x artı 2 çarpı 5 üzeri 1 eşittir 37. 3 çarpı 3 üzeri x eşittir. Şimdi burası 10 ya. Şurası 10. Öbür tarafa attın 27. Peki 3 üzeri x ne gelir buradan? 9 gelir. Buradan da x eşittir 2. X'i de buldum. Hayırlı olsun. Ne istiyor? 7 üzeri x eksi 1 4 üzeri y. Kanki bunu da nereye sıkıştıralım? Şuraya sıkıştıralım bak. 7 üzeri x eksi 1. Yani 2 eksi 1'den 1 artı 4 üzeri 1. O zaman cevap 11. Of. Of, bu bence şampiyon olmuş. Uzman değil, bu bence şampiyon. Bu bence şampiyon olmuş. Soru böyle. Gördünüz mü gençler? 9 değil 10. Olduğuna göre x kaçtır? Oo, 16'nın kuvvetleri falan havada uçuyor ya. İyi, tamam. <clears throat> Bakın şimdi. Şöyle evet şunu yazalım. Şimdi 16'yı en tabandaki 16'yı şöyle yazsam bakın. 2 üzeri 4'ün 16 üzeri 16. kuvveti eşittir 2 üzeri x. Peki bu kuvvetle bu sayı çarpılmaz mı? Çarpılır. Bakın nasıl olur? 2 üzeri 4 çarpı 16 üzeri 16. Gördünüz mü? Bu da eşittir 2 üzeri x. O zaman x dediğin şey neye eşit? 4 çarpı 16 üzeri 16'ya. Peki x dediğin şey 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 4'ün 16. kuvveti. Tamam. O zaman x dediğin 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 64 mü? Değil mi? 4 ile 16'yı çarptım. Bu da 2 üzeri 66 mı? Kafayı yersin. Kafayı yersin al. Gördünüz mü? Karıştırmayacağız. Taban hangisiydi? Onunla onu çarpıyorduk. Hangisiyle çarpacağız falan. Sakın karıştırmayacağız. İşlemimiz bu şekilde olacak. 11. soru. En sade hali. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Peki. Şunu gördüm. Evet. Bunu gördüm. Şunu gördüm. Bak bak bak. Şimdi m eksi n var burada. Burada da n eksi m var. Gördünüz mü? Ben şu ortadaki ifadeyi bakın. Şöyle. Şu ortadaki ifadeyi kanki bakın. Bunu şöyle yazamam mı? 5 üzeri x artı 1 bölü 3 üzeri a eksi 1'in, tamam mı? M eksi n'inci kuvveti olarak yazamam mı? Bakın şurayı eksiyle çarptım. Burada ne oldu? Tık, yer değişti. Gördünüz mü? Yani n eksi m yerine m eksi n yazınca hop ters çevrildi. Tamam. Şimdi bunu düzenleyelim. Bakın nasıl düzenleyeceğim şimdi. 3 üzeri a bölü 5 üzeri x'in m eksi n'inci kuvveti çarpı 5 üzeri x'in x artı 1'in m eksi n'inci kuvveti bölü 3 üzeri a eksi 1'in m eksi n'inci. Hatta bunu da şöyle yazalım isterseniz de daha net görelim. Bak dur. Zaten yerimiz var. Şöyle yapalım. Bakın bunun komple m eksi n'inci kuvveti mi şöyle? Değil mi? Evet. M eksi n'inci kuvveti. Kral. Bir de tabii eşittir yok. Daha çarpma varmış. Oo, bir de onu yapacağız. Şimdi bak kral. Hatta onu da yazalım. 15 üzeri n eksi m artı 1. Tamam. Bakın bunların kuvvetleri aynıysa altları çarpmayacağız mı? Çarpalım. Yani aslında şöyle olacak bakın. 3 üzeri a çarpı 5 üzeri x artı 1 bölü 5 üzeri x çarpı 3 üzeri a eksi 1'in m eksinci kuvveti. M eksi n'inci kuvveti. Çarpı 15 üzeri n eksi m'nin artı birinci kuvveti. Tamam. Şimdi bak yer kalmadı, artık işlemi uzatmayacağım. Şuradaki 3 üzeri a ile 3 üzeri a birbirini götürür. 3 üzeri eksi 1 ya. O da 1 bölü 3 demek. Hop 3 yukarı çıkar.
5 üzeri x'e de şu birbirini götürür. Hop çarpı 5 de burada kalır. Üzeri m eksi n çarpı 15 üzeri n eksi m artı 1. Peki bu ne demek? 15 üzeri n m eksi n çarpı 15 üzeri n eksi m artı 1. Kral, ben bunları toplarsam şunlar birbirini götürür. Bakın. Geriye ne kalır? 15 üzeri 1 kalmış olur ki bu da 15 olur. Şampiyon testi. Oo, bu bence şampiyon. Bu bence şampiyon. Şuradaki şu kısmı bakın. Şu kısmı bir daha bir vurgulayayım. Bakın şurası. Şu iç kısmını. Oradaki işlemi nasıl yaptık? Bakın kırmızıyla şuraya bir göstereyim. Tamam mı? Orayı biraz kafadan yaptık ama. Şimdi bak aslında amaç şu. Olay şu. 3 üzeri a çarpı 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 1 ya burası. Burası da ne? 5 üzeri x çarpı 3 üzeri a çarpı 3 üzeri eksi 1. Bakın zaten 5 üzeri x'ler 3 üzeri a'lar birbirini götürdü. Şu 1 bölü 3 demek ki 3 üzeri eksi 1. Hop, ters çevirip çarptık. Gördünüz mü? Anlaştık. 12. sorumuz. Üslü sayıların para birimi olarak kullanıldığı bir ülkede kitap evine giden bir müşteri kitap fiyatlarını incelemiş ve bu kadarmış. Bu müşterinin elinde 4 üzeri 10 paralık banknotlar bulunduğuna göre ödeme için kaç tane para vermelidir? O zaman toplayak paraları be. 16 üzeri 5 artı 8 üzeri 7. Peki bu 2 üzeri 4'ün 5. kuvveti artı 2 üzeri 3'ün 7. kuvveti mi? Bu da 2 üzeri 20 artı 2 üzeri 21 mi? Tamam. Peki dikkat. 2 üzeri 20 parantezine alsam ben bunu. 1 artı 2 üzeri 1 olur. Bakın çünkü çarpınca 21 olacak. Yani tabii çarpınca üstleri toplayacağım ya. Heh. Aslında ne oldu? 3 çarpı 2 üzeri 20 oldu. Doğru mu? Şimdi bizim elimizde 4 üzeri 10'luk para var. Yani 4 üzeri 10 dediğin şey ne? 2 üzeri 2'nin 10. kuvveti. Bu da 2 üzeri 20. Benim bak 2 üzeri 20. Bu 3 üzeri 20. 3 çarpı 2 üzeri 20. Kaç tane para vermem lazım? 3 tane para vermem lazım. Gördünüz mü uzmanlar? Anlaştık. 13. soru ve son soru. Şimdi bir kere 0.09 devreden ne demek? Bu 9 bölü 90 demek. Anlaştık? Yani sayının tamamından 9. Virgülden sonra devreden kadar 0, devretmeyen kadar, devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0 yazılır. Tamam. Yani bu ne? 1 bölü 10. İyi. Şimdi 4 üzeri 1 bölü 10 eşittir x'miş. Bu bir dursun. Hatta bunu şöyle yazabilir miyiz? Ya da yazalım aynen. Sadeleştirerek yazalım diye düşündüm ama hani 4'ü 2 üzeri 2'nin diye belki gerek kalmayabilir. Peki bana sorduğu şey 16 üzeri 0.8 yani 8 bölü 10.
Peki kanki bu da 4 üzeri 2'nin 8 bölü 10. kuvveti mi? Yani 4 üzeri 16 bölü 10. Gördünüz mü? Anlaştık mı? Şimdi ben buradan bunu nasıl elde ederim? Bakın şurada 4 üzeri 1 bölü 10 eşittir x ya. Her tarafın 16. kuvvetini alayım. Bakın şöyle her tarafın 16. kuvvetini alırsam 4 üzeri 16 bölü 10 eşittir x üzeri 16 olmuş olur. Anlaştık. O zaman cevap Edirne. Uzman 2. Birazcık şampiyon, birazcık uzman testini çözdük.